Hello arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte hep Roblox mu oynayacağız? Birazcık da Brawl Stars oynayalım diye düşündüm ve Brawl Stars hesabımı size göstermeye karar verdim. Affedersiniz ama sesim çok çıkmıyor. Orucum çünkü. Ve hemen bir basket savaşı oynamamız var. Hemen oynayalım, hemen hemen. <laughs> Ben burada tam olarak Tara'da çok iyiyim basket savaşında. O yüzden kendimi basket savaşında seviyorum. Hadi atın. At. Niye bekliyorsun işte, at ya. At. Ha? Hesabımı şimdi göstermeyi unuttum size. Onu göstereceğim. Boşu boşuna şeyler kullanıyorsunuz arkadaşlar. At şunu. Evet. Bitti. Sadece sanırım ben öldüm. Evet, şimdi hesabımı ve size kulübümü göstermek istiyorum. Benim 38, 30, 38 ne ya? 33 savaşçım var arkadaşlar. Sprout, Tara. 3 gizemlim var, 12 destansım var diye biliyorum. Az önce de videoda video çekiyordum gene. Ama bu videoyu beğenmediğim için ben atmamaya karar verdim ve sildim. Bu videoyu başladım. Ve az önce Goblin Car çıktı. Böyle. Bunu size gösteremedim. Kostüm çıkartmıştım. Onu gösteremedim size. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 12 destansım ve 3 tane gizemlim var. Bir efsanevim var. O da Leon. Ve Star yolunda da şu an Max'i açıyorum. Şeyinde de aşamalı da şeydeyim. Altın 1'deyim. Daha dün geçtim. Ve basket çayırı oynadık sizinle. Ve kulübümü de göstermek istiyorum. Benim kulübüm Okey Kulübü <laughs> arkadaşlar. Ve bu kulüpte sadece ablamla ben varım. Laviva Dice benim. Limonlu Şeker de ablam benim. Kendi ablam. Okey adlı grubu ben oluşturdum arkadaşlar. Mega Kumbara sizinle açmak istiyorum. Bu yüzden Mega Kumbaralarda beraber kasıp sizinle oyunlar oynayıp sizinle sohbet etmek istiyorum. Bu yüzden lütfen benim kulübüme gelmeyi unutmayın. Bu sadece benim kanalıma açılmış özel bir gruptur. Bunu unutmayınız. Ve bu şekilde bir Brawl Stars hesabım var kendimin. Ve hemen basket savaşına şeyle devam edelim istiyorum. Tara.
Stara var bende bu arada. Normal Tara var bir de. Ama ben Star Tara'yı daha çok seviyorum. O yüzden bununla oynamaya karar verdim. Hadi bakalım. <coughs> Çok konuştum ya. Boğazım gitti. Boğazım çok kötü oldu. Aa, öldüm. Ne ara öldüm? Senden bıktım. Canı tam doldurmaya yarayan bir özelliği var benim. Yay! At. Hadi giriyor, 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 giriyor. Aa! Yay! Bu arada hesabımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hayır. Oh be, atamadım. Çok uzaktaydım. Hayır. You know my game, stay. Yes.
Bu şekilde bir oynayışım da var. Şimdi Nidoş'umu davet edeceğim. Ve benim bir arkadaşım arkadaşlar. Oo, hoş geldin Nidoş geldi bu arada. Onu daha sonra diyeceğim. Videodayım. Videodayım. Evet, videoda olduğumu söyledim ona, haberi var. Selam. <laughs> Selam diye arkadaşlar. Şimdi savaşçı seçiyor. Ben
I'm only here for the trophies.
çift hesaplaşma oynamak istediğini söyledi. Ben de çifte hemen hazırladım. Bu arada az önce gördünüz mü? Nida'nın aldığı Ames kostümü de Wednesday'in dansını yapıyordu. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi? Bilmiyorum. Hadi bakalım. Yapacağız. Boş ver, onunla uğraşma. Boş boşuna vakit kaybetmeyelim. Bu Piper bizimle uğraşıyormuş. Adımı okuma lan diyor. Ama adını okudum ben. Nasıl yapacağız? Vallahi Piper bize taktı ha. Ağzına edeceğim şimdi, göreceksin. Diyorsun buraya lan. Adını okuma lan velet. Adımı okuma lan. Şunu öldürür müsün Edgar lütfen yani. Ben oha Edgar'ı da öldürdüm neyse. <laughs> Planımda bu yoktu. Allah Allah, taktın mı bize anlamadım ya. Takıyor bize. Ben buradan dolaştım şimdi. Nida da orada. Taktı mı bize anlamadım. Aa! Al onu al. Oha ama ya bir takma bize, takma. Taktı vallahi taktı ya. Ne taktın gerizekalı mısın ya? Niye takıyorsun? Ben de Piper alacağım.
Adam taktı bize, yemin billah adam taktı. Adam taktı bize. Adam taktı bize ya. Taktı bize. Ben de Piper alacağım şimdi, görecek.
Oh, this ain't my first rodeo.
Evet ya yazmış o da. Hadi bakalım, çift hesaplaşmada Piper aldım. Onun karakteri de Surge. Bu arada çok merak edenler olursa isterseniz Nida'nın hesabını da gösteririm.
This ain't my first rodeo.
Nida'ya da diyeceğim benim kulübüme gelir misin? Oo, 524. Al şu güçleri.
Goodness gracious.
Ölme ölme Nida. Dur bekle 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 bekle. Ya havle gene öldük, anlamadım ya.
Come get it. I'm sugar and spice.
Bu arada Nida'yı da yanıma alırım ve çağırırım isterseniz. Siz de benimle beraber burada. Nida da oturabilir benim yanımda. Haberiniz olsun, yavaştan kapanışı yaparız. Bu son tur olsun.
Please, tell me your life story.
Willow'u çok seviyormuş arkadaşım benim. Tabii Melody'yi çok seviyorum ben de. Bu arada arkadaşlar siz Melody açtınız mı mutlaka yorumlara yazın. Ve oruçlu musunuz, oruçsuz musunuz yazın. Of.
Come get it. I'm sugar and spice.
Oha nasıl öldüm lan?
This ain't my first.
Daryl olmuyor bence. Ben de Angelo alıp o kadar öldürebilir miyim bir vuruş? Bence sen Maxwell. Az önceki takımın aynısını yapmaya çalışıyorum şu an. Neyse öyle olsun.
Turbo time!
Az önceki takımın aynısını yaptık. Bakalım oluyor muymuş?
Oha! Spike'ın kostümü neden bu kadar komik?
At my fabulous wings. You're flirting with danger, darling. I can't even.
Bence gene oldu ya.
But I will buzz.
Arkadaşlar, bu arada lütfen kulübüme gelirseniz çok sevinirim. Bu son tur olsun. Gerçekten son tur olsun. Bu oyunda keskin nişancı yok ya çok. Bu yüzden mi acaba keskin nişancı getiriyorlar? Angela keskin nişancı. Melody keskin nişancı. Acaba bunların bilgisi olabilir mi?
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Oha, nasıl öldüm lan ben? Ya ben neden Nida'yı hep yalnız bırakıyorum? Nida, ona niye giriştin ya? Biz bence şey oynamayalım.
Look at my fabulous wings.
Biz başka savaşına.
Looking for a snack.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz, bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen Okey grubuna katılın. Sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.